Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Öncelikle Çanakkale Destanımızın dönüm noktalarından olan Anafartalar Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Başta Anafartalar kahramanı, ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımız ile altmış yıl önce Kıbrıs'a düzenlenen hava harekatında esir düşen ve Rumlar tarafından acımasızca yapılan işkence sonucu Cumhuriyet dönemindeki ilk hava harp şehidimiz olan Pilot Yüzbaşı Cengiz Topeli ve Kıbrıs'ta kahramanca bir direniş ortaya koyan Erenköy şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, tehditleri kaynağında bertaraf etmeyi öngören savunma ve güvenlik stratejimiz çerçevesinde her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini artan bir baskıyla sürdürmektedir. Operasyonlarla son bir haftada altmış dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar yedi yüz doksan altısı Irak'ın, sekiz yüz elli altısı Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere etkisiz hale getirilen terörist sayısı bin altı yüz elli iki olmuştur. Terör inlerine tek tek girmeyi sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde teröristlere ait çok sayıda mağara sığınak tespit etmiştir. Tespit edilen mağara sığınaklar dahil, arama tarama faaliyetlerinde muhtelif miktarda el yapımı patlayıcı, el ve keskin nişancı dürbünü, telsiz, jeneratör, termal şemsiye, havan, roket atar ve keskin nişancı mühimmatı ile yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Bu vesileyle yedi Ağustos'ta Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Astsubay Çavuş Habib Murat Alp'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Birliklerimizin imkan ve kabiliyetlerinin sürekli olarak geliştirildiği, dünya standartlarında ve teknoloji yoğunluklu sistemlerle korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde üçü terör örgütü mensubu olmak üzere üç yüz doksan beş şahıs yakalanmış, bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı yedi bin sekiz yüz yedi olmuştur. Son bir haftada engellenen dokuz yüz yetmiş üç şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da altmış yedi bin dokuz yüz kırk sekize ulaşmıştır.